Ses deneme bir iki üç. Atım kara, ben kara, aman aman. Hele hele memleketim Ankara vay vay. Hele hele memleketim Ankara vay vay.
Evet dostlar. Ankaralı İbocan isteği vardı. Atım Arap. Ben de nereden dedim. Biz de Ankara'yız sonuçta, yapmaz mıyız dedik. Yapalım. Dostlar öncelikle gitarım tamire gitti. yedi bin lira bir şey çıktı. <laughs> Tamirde. Klasik yapıyoruz dersimizi. Dostlar şimdi tablarda şeyi yazamadım, şu hareketi. Takılıyor şey. Sıkıntılı bir şey kullanıyorum uygulama. Neyse ha. Şimdi orada şöyle yazar. Boş. Şimdi şuradan geliyorsun altıdan yediye. yediye. Şu en üstteki mi hep üstü kullanıyorsunuz ama iyi. Boş. yedideki mi'yi. Tamam. dört kere. bir, iki, üç, dört. Daha sonra şuradan dört, altı, yedi. Sonra ses diyor orada. Ha, burada da yaptık. Tabları da görürsünüz zaten. Bundan sonra bir, iki, burada da yaptık. Şimdi yine aynı. Hep yukarı.
Hı. Deyip biz hayır, sol diyeze giriyoruz. Bir. Sonra burada şey tutuyoruz. Şu boş la ile aşağıdaki la yedide. Hep oraya yapalım bak şimdi, şimdi oraya da. Hep o pedal tutuyoruz oraya. Buraya. Ha. Bir.
Atım kara, ben kara aman aman. Hele hele memleketim Ankara vay vay. Hele hele memleketim Ankara vay vay.
Evet. Evet. Şimdi. Memleketimde sol majör. Sonra şu hani memleketim. Burada sol majöre basın. Evet. Dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.